Merhabalar dostlar, önemli gelişmelerle başlayalım. Çok sayıda yeni haberle karşınızdayız. İlk olarak Azerbaycan ordumuzun sabah saatlerinde Gafan veya Kapan kentinde bayrak dalgalandırdığını söylemiştik. Azerbaycan Devlet Medyası Kaliber'da şu ifade kullanılmıştı. Şanlı 3 renkli Azerbaycan bayrağının Batı Azerbaycan'ın Gafan kentinde dalgalandığı ifade edilmişti. Nefesinizden daha yakınız şeklinde de paylaşımı görmektesiniz. Neden bu kadar önemli bir nokta? Neden nefesinizden daha yakınız ifadesi kullanılıyor? Hiç bilmeyenler için İran rejimi daha öncesinde Kafan bölgesinde konsolosluk açarak Zengezur koridorunu bloke etme politikası uygulamıştı. İran bölgede her zaman Azerbaycan'ımıza karşı hareket ederken 30 yıldır İran Molla rejiminin Azerbaycan devletinin çıkarlarına aykırı olarak tüm adımları attığını da hatırlatalım. Şu anda İran rejiminin Gafan bölgesinde konsolosluk açması bu nefret dolu rejimin Zengezur koridorunun açılmasına tabii ki de açıktan karşı çıktığını gösteriyor. Neresi derseniz Google Earth üzerinden bakalım. Çok kritik bir noktadan bahsediyoruz. Kapan veya Gafan dediğimiz gibi. Bu nokta dostlar aslında Zengezur bölgesine bağlı. Bilindiği gibi Ermeniler Zengezur'a Siyunik diyor. Dolayısıyla Google'da Ermeni yanlısı olduğu için buraya Siyunik ifadesini kullanmış. Siyunik bölgesinden bahsediyoruz. Yayınlanan videoda buradaki yüksekliklerden birine Azerbaycan bayrağımız dikilmiş durumdaydı. Tabii ki buralar hala Ermenistan'ın işgalinde fakat tepelerde Azerbaycan bayrağı dikilmişti. Bu da İran'a ve Ermenistan'a net bir mesaj içeriyor. Tam olarak neresi olduğunu görmektesiniz. Bu bölgeye dostlar Azerbaycan bayrağımız dikilmiş durumda. Sol taraf, bu kısımlar Nahçıvan, diğer kısımlar Azerbaycan. Gerçi normalde tamamı Azerbaycan fakat Ermenistan tarafından bilindiği gibi işgal edilmiş noktalardan bahsediyoruz. Kapan bölgesine Azerbaycan bayrağımız dikilmiş durumda. Günün en önemli gelişmesini bu şekilde aktarmış olduk. Görüldüğü gibi Zengezur bölgesinden bahsediyoruz. Çok geniş bir alan Zengezur bölgesini oluşturuyor. İran'a da net bir mesaj verilmiş oldu. Dolayısıyla bu haber oldukça önemli. Bu İran'ın Azerbaycan'a karşı düşmanlığını ve sinsi politikasını sürdüreceği anlamına gelirken aslında İran rejiminin korktuğu şey Azerbaycan'ın güçlenmesi ve gelişmesi. Azerbaycan güçlendikçe İran'da panik halinde. Azerbaycan ordumuz son birkaç gündür o kadar çok ilerledi ki sabah saatlerinde haberini yaptığımız gibi adeta Nahçıvan'a yaklaşılmış durumda. Artık Nahçıvan uzaktan görülüyor. Bilindiği gibi Ermenistan'dan nasıl Ağrı Dağı görülüyorsa o kadar yakın bir mesafe oluşmuş durumda. Bu şekilde Azerbaycan ordumuz hiç belli etmeden yavaş yavaş Karabağ'dan Zengezur Dağ silsilesine, oradan da Nahçıvan'a ilerliyor. Bilindiği gibi şu an zaten Azerbaycan buraya almak istese Nahçıvan'dan da gelir, çift taraflı hıp hızlı alır. Fakat bölgede tabii ki de çok yönlü denklemler var.
Yine şu haberi de hatırlatalım. Bilindiği gibi etnik Ermenileri taşıyan araç konvoyu Şuşa yakınlarında Azerbaycan kontrol noktasından yasa dışı bir şekilde geçmeye çalışmıştı. Haklı olarak Azerbaycan ordumuz ısrarla geri dönün çağrısı yaparken Ermeniler geri dönmek istemedi ve yaklaşık 5 saat boyunca orada beklediler. Daha sonra Azerbaycan yetkilileri araçlardan birinin içerisine girerken dönün diye konuşma gerçekleştirdi. Sözde Rus barış gücüyle Azerbaycan makamları arasındaki müzakerelerde başarısız olurken Azerbaycan ordusu kararlı duruşuyla Ermeni teröristlerin geçmesine izin vermedi. Ardından bu kişiler burada o kadar çok bekledi ki ısrar ettiler. Daha sonrasında aralarından üçünün bayıldığı haberi servis edildi ki Ermeniler senaryodan da bayılmış gibi yapıyor olabilir Azerbaycan geçişe izin versin diye. Daha sonrasında sözde Rus barış gücü eşliğinde Karabağ'dan 27 etnik Ermeni'nin bölgeye girmesine izin verilmediği belirtilirken bilindiği gibi bu yol zaten artık Azerbaycan'ın kontrolünde. Ermenistan yeni yolu bir türlü açamamış durumda. 4 kadının bilincini kaybettiği haberi geldi. Önce 3 dendi, daha sonra 4'e çıkarıldı. Ardından Azerbaycan'ımız insanlık örneği göstererek bölgeye ambulans yollarken daha sonrasında bu kişilerin tedavisi için Han kenti bölgesine bunları götürmüş durumda. Yani Azerbaycan ilk kez Han kentine giriyor. Ambulansla girilse de sonuç olarak Azerbaycan'ın ilk defa Han kentine girdiğini not düşelim. Yine insanlık bizde kaldı. Ermeni medyası ise bunu kabul etmiyor. Bu kişilerin onların Goris dediği noktaya yani Ermenistan'a geri döndüğünü, Karabağ'a girmediklerini iddia ederken Azerbaycan ordumuz zaten görüntülerle her şeyi kanıtlamış durumda. Yine Ermeniler Karabağ'da su çatışması bekliyor. Önemli rezervuar kurudukça Karabağ'da su çatışması beliriyor ifadesini kullanmışlar. Sanki su onlarınmış gibi bir de hala çatışmadan bahsediliyor. Karabağ'ın kuzeyinde Ermenilerin sözde Martakert dediği bölgede Sarsang rezervuarında Ermeniler elektriğin %40 ile 60'ını buradan sağlıyormuş. Yine bu bölgede su sorunu olduğu da ifade ediliyor. Dolayısıyla Ermeniler Azerbaycan'la bunun için çatışabiliriz iddiasında bulunmuşlar. Yani hala buraların kendilerine ait olduğunu düşünüyorlar. Azerbaycan gerekeni yapacaktır. Yine doğrulanamayan kaynaklara göre, bunun altı çizilmiş, doğrulanamayan kaynaklara göre Azerbaycan tarafının son ilerlemesi sonucunda Ermenistan'ın 39 kilometre karelik alanı kaybettiği ifade ediliyor. Azerbaycan ordusu tarafından çekilen video görüntülerine dayanarak en az 30 kilometrelik alanın Azerbaycan tarafından kurtarıldığında not düşelim. Ordumuz ilerliyor. Büyük bir tatbikatın yapılacağını da hatırlatalım. Yine bilindiği gibi Türkiye'den Selçuk Bayraktar da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le 2 gün önce görüşmüş ve burada MİUS'la beraber poz verilmişti. Azerbaycan ordusu son günlerde tatbikatları arttırırken havacılık tatbikatları da dikkat çekiyor. Azerbaycan ordusu genellikle kara tatbikatı yapardı. Bu sefer ise dostlar havacılık tatbikatlarının yapıldığını söyleyelim.
Bu arada Hindistan medyasında her zaman olduğu gibi yalan haberler devam ediyor. Sanki kayısı Ermenistan'ınmış gibi haber servis edilmiş. Ermeni kayısısının faydaları, bununla ilgili bir makale şeklinde haberi görmektesiniz. Ermenistan'ın kayısı merkezi olduğu yalanına yer veriliyor dediğimiz gibi. Yine Ermenistan medyasından haberi görmektesiniz. Azerbaycan Türkleri sözde Karabağ vatandaşlarının Karabağ'a girişini yasakladığı ifadesi kullanılmış. Fakat Ermenistan aslında şu an ne kadar toprak kaybettiğini hesaplamaya çalışıyor. Hemen hemen tüm medya kuruluşlarında ne kadar toprak kaybettik sorusuna cevap aranmaya çalışılmış durumda. Peki dostlar, Rusya ne yapıyor derseniz, her zaman olduğu gibi Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde ana sayfa, askeri bölgeler ve Rusya'nın güney askeri bölgesini seçtiğimizde son haberlere bakalım. Biz bu videoyu ayın 5'inde çekiyoruz. En son 4 Nisan'da haberler paylaşılmış. Ermenistan'ın Güney Askeri Bölgesi helikopter ekiplerinin kontrolün bir parçası olarak sahte bir düşman konvoyunu imha ettiği ifade edilmiş. Yani Azerbaycan'a her gün olduğu gibi üstü kapalı mesajlar veriliyor. Sözde sahte bir düşman ifadesini kullanmışlar. Yani aslında olası bir savaşta Azerbaycan'a karşı nasıl saldıracakları yönünde eğitim yapıyorlar. Helikopter ekipleri dağlık bir alanda sahte bir düşmanın güçlerini imha etme görevini yapmış durumda. Burada topçular tarafından havacılardan koordinat alındıktan sonra yine pilotların da sortiler yaptığı ifade ediliyor. Güney Askeri Bölgesi'nden bahsedilmiş. 130'dan fazla uçuş yapıldı. Mi-8 ve Ka-52 ordu havacılık helikopterleri Rusya ve Ermenistan beraber bu tatbikat yapıyor. Yine Ermenistan'daki Güney Askeri Bölgesi'nin korunması için dostlar bir dizi görevin tamamlandığı ifade edilmiş. Bu notu da düşelim. Güney Askeri Bölgesi'nde Ermenistan dağlarında keşif gerçekleştirilmiş durumda. Güney Askeri Bölgesi'nde yine sağ komuta noktalarına askerlerin konuşlandığı ifade ediliyor. Bu arada Rusya Karabağ dostlar 28 bin vatandaş yollayacak. Bununla ilgili daha sonrasında yeni bir haber servis ederiz. Görüldüğü gibi bu haberlerde bu şekilde aktarılmış. İran medyasında şu an Azerbaycan'ın tehditlerde devam ediyor. Artık onların palavralarında geçelim dostlar. Sabah saatlerinde yayınladığımız videoda da İsrail'in maalesef Mescid-i Aksa'yı bastığı haberlerini servis etmiştik. Dilerseniz onu da bugün yayınladığımız ilk videodan izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.